Doblo Egzozcu harcayan. İkinci yerimiz kutlu olsun, hoş geldin. Muerteso TV Prime ile abone olmuş, hoş geldin.
Yapmayın oğlum ya.
Köylü gelecek ya.
Dostum bunun ama artık bunun şakası bitti amına koydunuz ya.
Malzemeyi bitirmek için yaptık. Şarkının sonunu bekledik. Şarkının sonu gelmiyor amına koyayım.
Ya. Bombacı gibi.
Merhaba.
Merhaba. Abla yine erkek kurdun adını koyun Yok.
Var, çok az geri git.
Haydi bismillah.
Hadi.
Ay.
Tamam mı? Bereyi çıkartmam da yeter.
Manyak canavarı. Afiyet.
Yiyeceğim onu, yemen lazım. Ye ye yoğurt.
Ye ye yalla yalla.
Allah beni bir kuş edecek senin.
Buna ne yaptı?
Allah beni bir kuş edecek senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Niye benim mesajı okumuyorsun abla? Piçlik abla. Şerefsizlik. Ben böyle bakıyorum. Diyorum bunun mesajını, bu isimde mesajı okumayayım ben. Neden? E piçlik falan öyle yapıyorum yani.
Can Bey ya.
Bak benim kaderimde ne var?
Yarrak var.
Abi sikerim böyle hayatı amına koyayım.
Kadın da yani var ya.
Sayın KFFM dinleyenleri, tekrardan radyonuzda ben Kadir. Tam ofisten çıkıyordum ki hatta biri var dediler. Geri geldim, mikrofon başındayım.
Güzel bir şey çıkacak.
Hattımızda Niyazi Küçük var.
Sessiz ol.
Tekrardan. Niyazi Küçük.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Amına ki. Oha.
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Oynamak stresi değil. O sırada ben.
Delireceğim Allah'ım.
Ve gece yatağına gireceği sırada İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyup avuçlarını üfler ve elleriyle bütün vücudunu sıvazlardı. Bunu nereden biliyorsunuz? O kadar yıldan sonra bunun gelmesi de mesela zor baba. Bu bilginin doğru arkadaşlar, doğru. <laughs> Doğru. Bu bilginin doğru arkadaşlar, doğru.
Dur, yüz ifadesini göremiyorsunuz galiba. Aynen öyle. Hemen şöyle yapıyorum.
Doğru, doğru. Vallahi doğru. Yemin ediyorum doğru bu. Bu bilgi doğru baba. Devam edelim.
Bu bilgi doğru baba, devam edelim.
4 kişi Eray'ın arkasından 5 saniye. Eray attım sana. Blokluyorum Alp'i. Sür sür sür. Hepsini blokluyorum. Eray blokluyorum. Eray sür.
Oğlum koşmayın lan hata lütfen lan.
Kanka Hobbit'in full yanındayım. Ya o yüzden.
Eray yoruldun artık, at şunu bana.
<laughs>
Bekle bekle.
İleri vur, ileri vur, ileri vur.
Vuracağım, dur dur bir dur.
Bir pusulma gerçekleşiyor.
Arkasında.
Oy oy.
Amına sikerim.
Reis hala burada.
Ah lan.
Bir düşman kaldı.
Amına sikerim.
Nerede?
Kanka şuradan size bakıyordur.
Bilmiyorum.
Araba iyi kaçıyor da kanka bunlar da hep yakalıyor amına koyayım.
Oo.
Sen nereden geldin? O nereden geldi?
Sen nereden çıktın geldin?
Oğlum o nereden geldi?
Katleterek yaprakları.
Yine mi tırcılığa başladı? Mustafa abi. Niye öyle bakıyor lan?
Ananı sikim senin ben.
Sucuklu 164 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun canım.
Teşekkür ederim abi bu arada.
<laughs> Tamam canım. Kendine iyi bak. Bay bay, görüşürüz. Evet sesin kötü ama şu an iyi. Şu an iyi. <laughs> Tamam. Ördek motu atıyor. Hadi görüşürüz. Tamam.
Arda'nın bana açsana abi.
Adam eni 3 dedi. Adam eni 3 dedi. Adam eni 3 dedi. Oğlum ben orospu çocuğu muyum ya? Ya oğlum sabahtan beri 8'e basmıyor muyum amına kodumun oyununda? Ben niye göremiyorum bu çarları ya?
Tamam sakin. Tamam tamam.
Mal orospu çocukları bütün gün dolandırıcı.
Drama var daha taze taze.
Beyin özürlü, IQ'su düşük yayıncı varsa onları izliyorlar. Onlar şu an büyük ihtimalle yayında değiller. Rammus 53, işte Funky, Elvin falan. O yüzden buraya salça oldu bu mal orospu evlatları.
Ben ne alaka amına koyayım peki? Abi adam kinlenmiş. Bir de bana kinler diyordu. Hafif bir kin havuzunda doluluk tespit ettim abi. Ama anla ki ben o yüzden bu dramaya mramaya girmeyelim bence. Siktir edelim. Çünkü izlenme lazım olabilir. O yüzden abi adam sağa sola 3 tane birden aynı anda combo yapmış yani. Rammus, Punky, ben. Ben ne alaka? Bir de niye sövülüyoruz durup dururken, anladın mı? Durup dururken sövülmüşüz abi.
İzlenme düşüşüyle nefret Oranı artıyor işte Kaan'ım.
Sözleşmelerin yenilenmesi için izlenme lazım. Ya böyle küfür edilmesi hoş olmamış ama belki biraz izleyicisine katkıda bulunmuştur abi.
Bağımlıyım abicim ben. Ben kahveye bağımlıyım. Bir bağımlı olduğum şey kahve var. Ona da bağımlı olayım bir zahmet.
Ah Allah, şu kahve muhabbeti yeter artık.
Sigaram yok, alkolüm yok, kötü bir özelliğim yok. Cıttırı bıttırı yok, vırrık cırrık yok. Bir insana karşı bağımlılığımız yok. Tek bağımlılığım var, o da bir siz, bir kahve.
Vay amına koyayım, canlı bulduk ilk canlıyı.
Oğlum bu arada önemli bir an ha.
Önemli.
Kutlayalım.
Onu yiyelim abi.
Bir şey değil mi? Aynı şey diyecektim.
Onu yiyelim abi.
Oğlum ya.
Bence nasıl kutlayalım.
Öldürdüler.
Dayı Hatun beni emretmişsiniz. Ne? Seni mi emrettik?
Otobotlar.
O ses ne lan harbi?
Decepticonlar.
Allah Allah! Aptal ya!
You the fuck you dickhead! Fucking mug!
Fucking mal.
We don't care about
Amına kodum çocuğu nasıl anlaşalım ya böyle?
O köprüden hep beraber geçemeyiz. Yavaş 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 yavaş. Yavaş gelme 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 düdük. Allah! Allah!
Vallahi bu çocuk eşek ya.
Çünkü ilk
Bu çocuk eşek ya.
Normal benim ya. Tabii rahat rahat.
Orospu çocuğu ağzıma verdi.
Dur oğlum böyle direkt target. Direkt en ağır küfürle başladı ya.
Ne diyeceğim?
Tabii ki.
Bir ricada bulunabilir miyim?
Tabii ki.
Bir tane espri yapsın ya. Bir tane
Hadi hadi ya.
Saçma sapan konuş.
Hadi lan gülek ya.
Ya şöyle mesela. Stand-up'ını mesela kafanda planladın ya. İlk 5 dakikasını bir yapsana.
Ya Efe böyle bir aptallık yapılır mı? Böyle bir şeye bile bile el sıkışmam sence?
O zaman Ali Ço.
Ali Ço. Ali Ço. Ali Ço.
Bana şu hareketi yapma.
Bayılıyorum ya.
Yaptırmayın oğlum vallahi billahi ya.
Müthiş, müthiş.
Hayır.
2-3 kere ısırabilmem için.
Hayır.
Biz cezamızı çekeriz kardeş.
Mal ya bir de o kadar ısırıp yiyor ki.
Ne? Bakayım koklat mı? Koklat mı koklat? Köpek maması bu, köpek maması.
Ben de diyorum bu kuzgundan küçüklere gelmiyor.
Hop.
Köpek maması bu, köpek maması.
Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Eğimimi toparladım biraz.
Emimi toparladım biraz.
Eğimimi toparladım biraz. Eğimimi toparladım biraz.
Demek siz işte siz böyle karaktersizsiniz. Ben burada diyorum ki fanatik değilim eskisi gibi diyorum. Siz gelip burada yok Fenerbahçe forması yok Ulan bir insanın değerini bir insanın şeyin içinde taşıdığı şey belirler. Benim içimde bunun içinde ben varım lan bir kere. Bunun içinde ben varım bir kere.
Tabii efendim.
İşte orası.
Es var mı lan?
Cypher arkada, main de Cypher.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Ultim de var ki. Ultim var zaten.
Koy popini ya.
Nice oğlum ha. Güzel.
Helal lan.
Ya bıçak çok iyi ya.
Kedi burada olmadığı için.
Yarın yoksun.
Öldün mü?
Ölmedin abla galiba. Karşı sadece üstüne koşuyor ya.
Helal oğlum. İki ile öldü.
Lan bu round'u alırsınız ya. İhtimal dışı. Ay altında lan. Bu şu da önünde lan. Önünde amına koyayım. Korktum kanka. Aa, sikeyim adam önünde kanka.
Vurdum ileri.
Kanka. Kanka ne oldu, şuna vur bak. Kanka bayılacağım.
Vurdum.
Onunu.
Güzel vurdu lan.
Bir şeyler farkında. Bir şeyler Sercan Bıçak Barış Bıçak.
Kanalı üzerim boş mu?
Üzerim yer var.
Ne aldık mesaj amına koyayım?
Geliyorum seninle.
Yani burada buraya düşen insanları aslında yaşayan yerliler.
Yemek at, yemek at, yemek at, yemek at. Oh, tamam.
Erkeksi çığlık.
Yaşanacağını o kadar iyi biliyordum ki.
Lordcum hoş geldin.
Oğlum bir gittim geldim biliyor musun?
Atakan'cım 3. ayımız kutlu olsun. Teşekkür ederim aboneliğin için. Nice 3 aylarımız olsun. Demirci mi? <laughs> Bu nasıl bir
Metin 2. Şehir 1.
Oha.
Oğlum demirci ne?
Bilal'cim 6. ayımız kutlu olsun. Hoş geldin.
Oğlum Metin 2 demirci amına koyayım. Market, demirci, depo kanka, depoyu da ama depoyu da biraz böyle bir şişirttim, anladın mı? Kilolu diyor adam amına koyayım. Depoyu da yazdım oraya, belli ettim kardeşim. Allah Allah ya. Anlarsınız dedim kanka, kolum bak terini siliyor. Demirci terini siliyor.
Ne demiş? Biri kalp malp bir şeyler atıyor.
Diyeceğin Eldorna.
Ha. O diyeceğin mücen de çok. Ebonimon mebonimon çok yani görüyoruz burada. Yakında yani bir şeyler olacak. Bir sürü değişik değişik isimler. Garip garip.
Dalga geçiyor bu arada.
Evet.
Bilmeyenler için yanındaki kardeşi. Sağ ol ya, bir açıklama yapmış ya. Yemin ederim bir kıt kitle var.
Soraka 2 var ve niye kimse bilmiyor?
Mesajımızı sürelim.
Bir insanda neden Soraka 2 olur? Yani herhangi oyunun bir aşamasında bütün board'un bir level'ken hiç hayatınızda Soraka 2'niz oldu mu?
Hayır. olmadı.
Olduysa Hatalı oynuyorsunuzdur. Yani öyle dümdüz para kaybı ya. Ve o aptal Soraka 2 yüzünden asla
kaybediyor.
Yanarak öl. Yanarak öl. Ya iki canı kaldı, iki canı, iki.
Chat dediğiniz yere de bakıyorum.
Aa! Oh!
Abi bak bu Ebonibon Mebonibon. Ellendirmeyin beni.
Arda şimdi kilitleyeceğim odayı. Bir çık yayını bölüp bölüp duruyorsun ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kapat kapat hadi kapat.
Sen kendini görüyor musun yayında?
Görüyorum.
İyi yayınlar.
Eyvallah.
İyi bayramlar.
Kapıyı kilitleyeyim ben.
Beyler destek! Beyler! Öldüm. No!
Bebeler not var mı not? Yazık işte, çocuklar bile terk etmiş gitmiş köyü. Hem de çok çocukluymuş bu aile. En büyük sıkıntıyı da bunlar. En büyük sıkıntıyı da bunlar.
Çok iyi. Ay erkeksi korkuş. Ay Allah'ım.
Kanka bir dakika.
Oyunun anası sikildi kanka. NT lan.
Tamam.
Terbiyesiz adam. Senin var ya yani amına koyayım.
<laughs> Pislik bir gameplay'e döndü, anladın mı?
Bir daha bu çocuğa round bilmeden anti dersen Eren seni gelir İstanbul'a.
Evet.
Amına kodumun çocuğu, yarrağım seni.
Burada çatır çatır sikerim seni, tamam mı?
Geçtik burada. Navi yenilmez olduğunu ve kazanabileceğini zannediyor ama unuttukları bir şey var. Efe İlteber! Buradan da Bulut'la Mehmetcan'a selam söylüyorum.
Bizim bağlılık seviyesi. En kalabalık ülkesi de Nijerya, Kongo Demokratik D. A. A. <laughs> Hangi ülke Avrupa Birliği üyesi değildir? C geçmişti içimden. <laughs> Papua Yeni Gine ne la? Böyle <laughs> Barış mı? Ana, Barış ne la?
Ben özledim
galiba seni, bu yüzden.